Sevgili dostlarım, bir Föş videosuna daha hoş geldiniz. Her zamanki gibi iç açan, sizi neşelendiren, hayata umutla bakmanızı sağlayan bir içerikle karşınızdayım. Bu videonun sponsoru da Cambly Kids'dir. Kendileriyle neredeyse üç yıldır işbirliği yapıyoruz. Bir kez daha bana gösterdikleri ihtimam için kendilerine teşekkür ediyorum. Nedir bugünün konusu, çok seveceğiniz bir şey. Yeni döviz patlaması ne zaman? Arkadaşlar, eğer döviz piyasası ile ilgiliyseniz biliyorsunuz ki dolar T L on dört elli on dört seksen aralığına sıkıştı. Bu doğal değil. Bu yatay kur seviyesi T C M B'nin dövizi çıpalaması sayesinde sağlanıyor. Yani T C M B ve diğer kamu kuruluşları perde arkasından dövize müdahale ediyorlar. Daha önce de bu numara denenmişti. Sevgili abim ve her zaman hayran olduğum rol modelim Berat Albayrak döneminde. Berat Albayrak'ın kariyerinin sonu oldu. Türkiye'de döviz istikrarının sonu oldu. Bir dizi olayların da etkisiyle Aralık iki bin yirmi bir dönemine geldik ve o zaman da dolar T L'nin nereye gittiğini biliyorsunuz. Bu kez de sonuçlar çok farklı, farklı olmayacak. Ee, size verebileceğim en kesin tarih aralığını veriyorum. dört ila on iki hafta içinde, yani yaz gelmeden, yaz başlamadan Türkiye Aralık iki bin yirmi bir benzeri bir döviz şoku daha yiyecek kafasına. Niye? Biliyorsunuz videolarımda elden geldiğince veri, mantık ve analiz kullanmaya çalışırım. Bu kez de sizi bu videoya hazırlamak için çok kurnazca bir hileyle bir önceki videomu Türkiye ekonomisinin üç belalısı başlığı altında çektim. Bu belalılardan bir tanesi cari açıktı. Cari açık finansmanı bu kez başımızı yakacak ve dövizde sıradaki patlamanın da bir numaralı faili olacak. Ama başka nedenler de var. Yerleşiklerin döviz talebi bitmiyor. K K M'nin artık sonuna geldik. O kumpastan da daha fazla döviz geliri elde edilemez. Yerleşiklerin de yavaş yavaş dövize döndüğünü görüyoruz. Bireyseller hala satarken kurumsallar toplamaya başladı. Peki bu döviz şokunu tetikleyecek olan nedenler ne olabilir? Tabii ki bunları anlatacağım size. Nasıl bir süreçle o son noktaya, geri dönülmez noktaya gideceğimizi anlattıktan sonra en sonunda da en önemli soruya elden geldiği kadar objektif verilerle cevap vereceğim. Yıl sonu dolar T L kuru ne olabilir? Hadi başlayalım sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, Önce şu andaki döviz kuru seviyesinin doğal olmadığını, yani piyasadaki arz talep dinamikleriyle belirlenmediğini size elimdeki kanıtlarla göstermek zorundayım. Bu çok kolay bir şey değil çünkü T C M B de B D D K da bu konuda bizi aydınlatacak detaylı veriler yayınlamıyor. Örneğin T C M B eğer dövize müdahale ediyorsa bunları artık haftalık veya günlük bültenlerine koymuyor. O zaman nereden biliyoruz e, dövize müdahalelerin başladığını? Size iki kanıt sunayım. Bunlardan bir tanesi Merkez Bankası'nın net uluslararası varlıkları. Burada net uluslararası varlıklardaki değişime bakıyoruz. Tabii haftalık olarak e, bir takım inişler çıkışlar oluyor. Ancak bizim elimizdeki şu grafiğin son bölümüne bakarsanız henüz verisi yayınlanmayan hafta ile birlikte yedi milyar dolar civarında T C M B'nin döviz satarak döviz kurunun düşük kalmasına destek verdiği düşüncesindeyiz. İkinci bir konu da şu. Bir, artık K K M'den yirmi beş milyar dolar civarında para geldi. Bu direkt T C M B rezervlerine girdi. Hazine iki milyar dolar borçlandı. T C M B rezervlerine girdi. Üç, tabii ki ihracatçıların döviz gelirlerinin yüzde yirmi beşine el konuluyor. E bu şartlar altında T C M B'nin brüt rezervlerinin artması gerekmez miydi? Artmış mı bakalım? Bu grafiği daha sonra da kullanacağız. Bunlar geçen hafta itibarıyla rezerv rakamları. Burada bakacağımız konsept brüt rezervlerdir. Yani kırmızı çizgidir. Çünkü müdahale halinde Merkez Bankası'nın altın rezervleri piyasaya satılamaz. Bu dünyanın hiçbir yerinde yapılmaz. Baktığımızda bu rakamın birkaç aydır hızla gerilediğini görüyoruz. Bir çıkış yapmış işte bu K K M'nin başladığı dönem. Ondan sonra yeniden kafayı aşağı doğru bükmüş ve şu anda doğru görüyorsam altmış beş milyar dolara gerilemiş. Bakalım şimdi altmış beş milyar dolar dövizdeki talebi e, dengelemek için yeter mi? Yeterse ne kadar yeter? Sevgili arkadaşlar, geçen sefer Berat Albayrak döneminde dövizdeki patlamanın başlıca nedeni kırk milyar dolar civarında sıcak paranın e, yolu tutması, Türkiye'yi terk etmesiydi. Arkasından hem kurumlar hem bireysel işte tasarruf sahipleri döviz almaya başlayarak krizin tetiklenmesine neden oldular. Bu sefer bizi cari açık yakacak sevgili arkadaşlar. Ukrayna krizi başlamadan önce Türkiye için iki bin yirmi iki cari açık tahminleri on beş yirmi milyar dolar arasındaydı. Sanırım hükümetin programda gösterdiği resmi cari açık, e, tahmini on sekiz milyar dolardı. Son günlerde bu rakam kırk milyar dolara kadar çıktı. E, tabii sebeplerini biliyorsunuz. Yani işte doğalgaz patladı, Brent petrol patladı, gıda fiyatları patladı, ayçiçek her patlayan patlayana, patlayan patlayana.
Özetle şu, yirmi milyar dolar civarında, belki yirmi beş milyar dolar civarında finanse etmemiz gereken bir cari açık doğdu. Bunu nasıl finanse edeceğiz? Ee, Erdoğan hükümeti K K M kumpasını piyasaya sürdüğünde dövizin K K M vasıtasıyla kontrolünün Haziran'a kadar süreceğini, Haziran'da çok güçlü bir turizm sezonu bekleniyordu ki ben de buna katılıyordum. O turizm sezonunun getirdiği döviz gelirleri sayesinde dövizin doğal olarak düşeceğini, Türk lirasının değer kazanacağını planlamıştı. Maalesef Ukrayna Savaşı e, bu planları tamamen bozdu. Birkaç grafik göstermek istiyorum sevgili arkadaşlar. E, bu cari açığın kırk milyar dolar hatta daha üstüne çıkabileceğini ispat etmek için. Birincisi arkadaşlar, tamam ihracat gayet güzel. Bu sene de rekorlar kıracağız. Ama ithalat çok daha hızlı artıyor. Size ita-, ihracat, ihracat, ithal, pardon, ihracat ve ithalatın son üç ayda hareketli ortalamasını göstereyim. Bakın sevgili arkadaşlar, ihracat hacim olarak gittikçe yavaşlıyor, daralıyor demiyorum, yavaşlıyor ve ithalat da yeniden artışa geçmiş çünkü enerji faturamız yükseldi. Şimdi arkadaşlar artık K K M'nin bizi kurtaramadığını, çünkü K K M'ye dövizden T L'ye dönüş anlamında net bir giriş olmadığını göstereyim. Bu grafiği okumak biraz zor ama kırmızı yurt içi yerleşiklerin döviz mevduatları. Grafiğin sağda en sağ, sağda en sağ köşesine bakarsanız birkaç hafta süren döviz mevduatındaki gerilemeden sonra yeniden bap yukarı doğru bir bip görüyorsunuz ve bu bipin sonucu olarak da dolar kuru hızla artmış. Sevgili arkadaşlar, e, K K M'ye niye daha fazla döviz gelmez? E, kurumlar bütün fazla dövizlerini sattılar, şimdi yeniden almaya başladılar. Bireysellerin döviz satışları son veri haftasında üç yüz milyon dolara kadar geriledi. K K M'ye daha fazla döviz gelmez. Bir, çünkü insanlar döviz ve T L arasındaki optimal portföylerini yeniden dengelediler. Daha fazla döviz satmaları için bir neden yok. İkincisi, evet ben de bütün T L mevduatımı K K M'ye geçtim. K K M bize daha yüksek faiz öneriyor ve dövizin Türk lirasına karşı değer kazanmasına, e, değer kazanması halinde kaybımızı sıfıra indiriyor. Ama kaybımız artık dövizin değer kazanmasından gelmiyor, enflasyondan geliyor arkadaşlar. Düşünün, ben on bir ellide K K M'ye girdim. İşte vadesi geldiğinde on üç buçuk on dörttü dolar, ne bileyim ben yüzde yirmi beş yüzde otuz civarında herhalde bir dönem faizi aldım. Ama o dönemde işte Mart enflasyonu açıklandığında yüzde otuz beş civarında bir enflasyon göreceğiz. Yani K K M'ye geçmeme rağmen enflasyona yenildim. Şimdi arkadaşlar şu soruyu soralım o zaman. K K M'den para girmeyecekse Sıcak para gelmiyorsa, ki gelmiyor, bunu da size göstereyim hemen. Bakın bu e, geçen hafta itibarıyla yabancıların tuttuğu tahvil stoğu, e, hisse senedini atlamışım, özür dilerim ama orada da çok ciddi beş haftadır aralıksız hisse senedinden para çıkıyor. Gördüğünüz gibi yabancılar bir, global gelişmelerden dolayı ki bunların başında Fed'in faiz arttırımları geliyor. İkincisi Türkiye'nin izlediği fevkalade sakat ekonomik politikalardan dolayı Türkiye'de tahvillerini satıyorlar, borsalarında satıyorlar. Ve Fed faiz, Fed faiz artışları hızlanacağına göre e, Türkiye'ye de para sokmayacaklar. Belki Türkiye'nin kredi e, derecelendirme notu da bir e, şey daha, bir tık daha düşecek. Burada kısa bir ara verelim. Çünkü cari açık finanse edilemezse neler olacağını size anlatacağım. Ve sponsorum Cambly, Cambly Kids'e teşekkür edeyim. Dediğim gibi kendileriyle üç yıldır işbirliği yapıyorum. Gerçekten onların ve benim e, onların desteğiyle Türkiye'ye faydalı bir hizmet verdiğimiz düşüncesindeyim. Sevgili arkadaşlar, başta döviz piyasaları, dünya ekonomisi ve finans piyasasında ne olduğunu anlamak istiyorsanız o zaman tabii ki İngilizce bileceksiniz. Çok böyle şakır şakır akıcı bilmeniz gerekmez ama Batı basınında çıkanları veyahut da işte Bloomberg, Bloomberg T V'nin İngilizce versiyonu gibi bir şeyi takip edebilmeniz lazım. Arkadaşlar, İngilizce öğrenmek için çok geç değil. Cambly çocuklardan başlayarak, dört on beş yaşındaki çocuklardan başlayarak er, e, <laughs> erişkinlere kadar, Atilla Türkçe konuşmayı öğren, erişkinlere kadar size pratik ve hızlı İngilizce eğitimi veriyor. Ama bu sefer Cambly Kids sponsorumuz olduğu için biraz onların hizmetlerini anlatalım. Çocuklar için özel İngilizce dersleri var. dört on beş yaşı arasında her seviyeden çocuğa uygun. Çocuğunuz hiç İngilizce bilmeyebilir, okulda biraz öğrenmiş olabilir. Ben kendim de bizzat bu eğitmenlerin iki tanesiyle konuştum. Hepsinin ana dili İngilizce ve değişik ülkelerden geldiği için İngilizcenin istediğiniz aksanını, Güney Afrika olabilir, İngiliz olabilir, Amerikan olabilir, aksanını öğrenebiliyorsunuz. Dersler tamamen sizin çocuklarınıza göre özel olarak dizayn ediliyor. Öyle kayıttan mayıttan dinlemiyorsunuz. Her öğretmenin belli bir uzmanlığı var. Eğer çocuğunuz o uzmanlıkta İngilizceyi öğrenmek istiyorsa sizinle çocuğunuz da o konuda konuşuyor. Eğitmenler çok özel elemelerden geçiyorlar. Dediğim gibi ben de denedim. Hiçbir şekilde boş yok. Çok faydalı konuşmalar yapabiliyorsunuz. Sizin düzeyiniz yükseldikçe, çocukların düzeyi yükseldikçe eğitmen de yepyeni kelimeler ve yepyeni cümle ve deyimlerle İngilizcenin gelişmesine katkıda bulunuyor. Özellikle şu, arkadaşlar online, kendi evinizdesiniz. Başka katılan yok.
Ve en önemlisi dili kullanarak öğreniyorsunuz. Kitaptan değil, ders gününü, saatini, sıklığını ve plan uzunluğunu siz seçiyorsunuz. Cambly Kids bana bir kıyak yapıyor. Şimdi yılın en büyük indirimi var. Tabii hocalar sınırlı olduğu için e, kotalar da sınırlı. Bu yüzden aşağıdaki kodu tıklayın ve özel föş indirimi alın. Şimdi yeniden e, değerli izleyiciler konumuza geçelim. Bir kez daha size kapağı göstereyim. Evet arkadaşlar, cari açık finansmanını anlayalım. Cari açık finansmanı hemen hemen imkansız hale geldi. Sene boyunca kırk milyar dolar bir cari açık vereceğiz. Merkez Bankası'nın brüt rezervleri altmış beş milyar dolar, bir kez daha göstereyim. Ama bunun içinde müdahale halinde kullanabilecek olan rakam kırk milyar kadar, kırk milyar kadara düştü. Tabii cari açığın boyutunun belirlenmesinde bir konuda BOTAŞ'a ve diğer enerji kitlerine döviz satılıyor. O konuda hiçbir e, şeyimiz yok. Hiçbir veri yok elimizde, ne olduğunu bilmiyoruz. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın kullanılabilir, yani anında satılabilir, trak diye piyasaya müdahale etmekte kullanılabilir döviziyle bu senenin cari açığı hemen hemen baş, başa baş gelmiş durumda. Buna karşılık biraz önce de anlattım. Bireysellerin K K M'de kalsınlar, ben de kalıyorum ve kalacaklardı ama yeni dövizlerini T L'ye çevirmeleri için çok fazla bir e, şeyleri yok. E, iştahları yok açıkçası. Kurumsallar da e, sürekli olarak döviz biriktiriyorlar. Gayet makul çünkü onlar ihracat yapmak için ithalat yapmak zorundalar ya da içeride bir şey üretmek için ithalat yapmak zorundalar ve bunun için de dövize ihtiyaçları var. Ve her şeyin de fiyatı artmaya devam ediyor sevgili arkadaşlar. Bir konu daha var. Bunu da biraz bir önceki videomda anlattım. Önümüzdeki on iki ayda cari açık ve vadesi gelen dış borçlar olmak üzere iki yüz on ila iki yüz yirmi bir, iki yüz yirmi milyar doları yeniden borçlanmak zorunda kalacağız. Ben bu miktarın tamamının yeniden borçlanacağını düşünmüyorum. Sebebi de dışarıda borçlanma maliyetleri hızla arttı. İşte Fed'in bu sene artık sekiz kez yirmi beş baz puan faiz arttırması bekleniyor. Yani hiç başka bir şey olmasa bizim bankaların yurt dışından aldıkları bir yıl vadeli kredilerin faizine iki yüz baz puan daha eklenecek. Şu anda üç yüz baz puan olsa yüzde altmış artacak. Ama Türkiye'de kredi faizlerini arttıramıyorsunuz. Çünkü sevgili hükümetimiz alınıyor, kalbi kırılıyor. Bu yüzden oradan da bir kaçış olacak. Ben bunu on milyar dolar civarında hesap ediyorum. Dolayısıyla bireysellerden talep geliyor. Cari açık vasıtasıyla döviz çıkıyor.
Ve muhtemelen de banka ve özel şirketler vadesi gelen döviz borçlarının tamamını yenileyemeyecekleri için bir miktar daha döviz çıkışı olacak. Bu denklemin sonucu yok. kırk milyar döviziniz var. Belki altmış milyar döviz istenecek sizden. E, Merkez Bankası bir noktada Berat Albayrak döneminde olduğu gibi beyaz bayrağı çekecek. Ne zaman olabilir? Vallahi K K M dönüşlerine dikkat. Nisan sonuna kadar K K M'nin ilk vadesi gelenlerin dönüşleri var. Bunlar yeniden dövize geçecekler mi? Eğer geçerlerse kriz çok daha çabuk gelir. Ukrayna Savaşı devam edecek mi? İstanbul'da yapılan müzakerelerden ilk önce olumlu sonuçlar geldiğini düşündük. Ama şimdi Rusya'nın da Ukrayna'nın da yan çizdiğini görüyoruz. Eğer savaş bir kez daha kızışırsa petrol yüz elli dolara çıkar ve o zaman kriz çok daha çabuk gelir. Üçüncüsü tabii ki turizm gelirleri. Sevgili arkadaşlar, turizm ciddi olarak Haziran'da gelir üretir ama Nisan sonunda rezervasyonların durumu belli olur. Rusların Türkiye'ye gelip gelemeyeceği belli olur. Ve tabii ki akıllı olanlar bunları takip edip eğer Ruslar gelemeyecekse bu seneki turizm sezonunda beklenen otuz beş milyar doların çok altında gelir üretecekse dövize geçecekler şoklara karşı hazır olmak için. Ve tabii ki politika. Gözler hep Ukrayna'da ama Türkiye'de de politikada çok önemli şeyler oluyor. İşte seçim kanunu değişiminden altı parti muhalefetin birleşmesi, Cumhur İttifakı'nın karşı taktikleri, e, her gün açıklanan ekonomi planları vesaire vesaire. Politikada da e, bireysellerin özellikle dövize geçmesini gerektirecek bir takım şoklar olabilir. Bunları tarif ederek videoyu uzatmak istemiyorum ama Türkiye'de her gün neler olup bittiğini çok iyi biliyorsunuz. İş o hale geldi ki artık e, liderler birbirlerini şiddet kullanmakla tehdit ediyorlar. Bu işten hayır gelmeyeceği belli. Mesela ne bileyim aniden erken seçim kararı alınabilir. Veyahut da seçime bazı partilerin girmesi engellenebilir. Bu da bir şok olur. Evet arkadaşlar, bu olaylar yaz gelmeden büyük ölçüde yeni bir döviz şokunu tetikleyecek. Peki bir döviz şoku daha olursa bu sefer nereye gideriz? Sevgili arkadaşlar, hiç kendi tahminlerimi söylemeyeyim. International Institute of Finance yıl sonu adil adil dolar T L hedefini on altı nokta beş olarak belirledi. T C M B'nin kendi topladığı beklentilere bakıyoruz. Yıl sonu dolar hedefi on altı altmış beş. Ee, yabancı kurumlar arasında on sekiz yirmi diyenler var. Forex'in enflasyon ve dolar kotasyonları anketi yayınlandı birkaç gün önce. Orada da buna katılan sadece beş ekonomist var. Diğerleri herhalde cesaret edemediler. Orada da e, yıl sonu dolar kuru tahmininin on sekiz on dokuz arasına yükseltildiğini gördük. Yani Eğer bu yılı on sekiz veya altında bir dolar kuruyla kapatırsak şanslıyız. Hükümet de şanslı. Ama kötü senaryolarda yirmiye gidebilir. Peki döviz yirmiye doğru hareketlenirse ne olur? Şapkadan başka tavşan mı çıkar? Yoksa sermaye kontrollerine mi gideriz? Bunu düşünmenizi rica ediyorum. Değerli dostlarım, beni izlediğiniz için minnettarım. Eğer bu bilgiler hoşunuza gidiyorsa bir de beş on T L ödeyerek abone olduğunuz bir özel kanal var. Orada yatırım tüyosu falan yok sevgili arkadaşlar. Orada sadece finans ve ekonomiyi daha derinden bilmek isteyenler, iş insanları ve karar vericiler için daha detaylı ve biraz daha yüksek düzeyde analiz yapıyorum. En son olarak da üç yıldır benimle çalışan, bana destek veren ve benim açımdan Türkiye'de hem çocuklara hem, e, yetişkinlere, ya kelime yetişkin, yetişkinlere İngilizce öğreterek hizmet veren Cambly Kids ve Cambly'ye çok teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinize iyi günler dilerim.